Ay şadırvana benzeyen bir şey olsun ya. Oğlum ne kadersiz adamım lan ben.
Ulan Şevket, nerelere getirdin bizi var ya. Allah boyunu devirsin seni. Şimdi soktuğun yerlere bak bizi.
Ya Kenan abi, ben çok yoruldum. Bir arabaya gidip dinlensem, bir şey olduğunda bana bir alo desin.
Kes lan sığır!
Abi, haklı vallahi. Ben de çok yoruldum. Arabaya gidip biraz dinlensek ya.
Ne diyorsun lan? Nerede oğlum bu şadırvan?
Ana! Şadırvanı çalmışlar. Nereye gitmiş lan bu şadırvan?
Allah Allah!
Şadırvan gitmiş Kenan abi.
Yapma ya.
Evet abi, gitmiş vallahi.
Bekleyelim, gelir o zaman.
Abi bu saatten sonra gelmez. Geç oldu baksana.
Nerede lan şadırvan?
Abi bence ben bunu vurayım. Ondan sonra bize şadırvanın yerini göstersin.
Süper, süper. Vallahi algımı açtı. Şimdi hatırladım. Abi burada değil şadırvan. Yerini karıştırdım. Şu binanın arkasında, şu tarafta.
Bana bak Şevket. Sana üç dakika veriyorum. Üç dakika, üç. Üç dakikaya kadar o şadırvanı bana göstermezsen o şadırvanın musluklarını...
Oo! Abicim o zaman hemen vakit kaybetmeden olay yerine intikal edelim. Na şurada bak abi. Ah şurası şadırvan.
Getirin bunu buraya, getirin. Ay şerefsiz vay.
Nasıl? Eyvallah Kenan abi.
Demek benden aldığın paralarla kumar oynuyorsun ha?
Abi vallahi billahi kumar oynamıyorum ya. Bak söz veriyorum, yemin ederim sana o şadırvanı yaptıracağım. Beş vakit abdest alacağım. Beş vakitte namaz kılacağım. Her gün Allah'ıma dua edeceğim. Ya Rabbim bu mübarek kulunu affeyle ya Rabbim. Amin.
Kes lan! Allah seni kahretsin ya. Utanmıyorsun değil mi? Şadırvan yaptırmak için para alıyorsun, gidip onunla kumar oynuyorsun. Tüh, Allah cezanı versin seni.
Patron, şu anda inşaattalar.
Hiçbiri sağ çıkmayacak oradan. Bu sefer bu iş bitecek.
Tamamdır patron.
Bana bak lan. Gömün şunu da insanlığa bir faydamız dokunsun hadi.
Abicim ne gömmesi ya? Ne diyorsunuz siz ya? Abi bir dakika ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz abi? Ben sana kertenkeleden mirasım, sen ne yapıyorsun?
Vay anasını ya, mikser mi buldunuz? Vallahi süper prodüksiyon, helal olsun Kenan abi. Süper fikir ama neden ben abi, neden ben? Ben sana kertenkelenin mirası değil miyim abi? Emanete hıyanet olmuyor mu şimdi? Mezarında şimdi kemikleri sızlamayacak mı Sabi'nin?
Bana bak lan. Bana bak. O muhterem insanın adını ağzına alma. Senin yaşaman haram lan. Allah seni kahretsin lan. Gömün oğlum şunu. Gömün lan.
Abi gömmeyin bir dakika, bir dakika. İtiraf ediyorum abi. Ben senden aldığım parayla helalinden bir iş kurdum abiciğim.
Senin işine. Puh! Gömün şunu be. Çalıştır makineyi.
Tam dik durursak.
Evet. Burada mı abi?
Evet.
Evet.
Ey büyük Allah'ım! Sen bu siteyi ve bu sitede yaşayacak olanları her türlü doğal afetlerden uzak tut ya Rabbim. Bu siteyi ölülerin ve dirilerin şerrinden uzak tut. Allah'ım hortlakları bu siteden uzak tut ya Rabbim. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dur, nereye gidiyorsun sen? Sen adaksın. Nereye kaçıyorsun? Allah Allah! Ben yakalarım onu şimdi. Dur ya! Dur! Kaçma! Şimdi yakalayacağım. Dur, dur!
Betonla adam mı gömülür Kenan abi, ne yapıyorsun ya? Normal bari çukur kazıp onun içine gömseydiniz ya. Aşk olsun ya. Abi korkuyorum be.
Vay vay. Ulan Şevket. Bizi tuzağa mı düşürttürdün ulan sen ha?
Abicim ben o kadar da değil yani, onu yapmam. Ben bunlardan değilim.
Bitireceğim ulan seni. Bitireceğim, bitireceğim.
Lan ne oluyor ya? Kimin adamı lan?
Dur! Kaçma ya! Böyle olmaz ki! Sen adaksın! Kaçma! Keseceğim seni!
Ne oluyor lan, bütün deliler burada. Allah'ım nereye düştüm ben ya?
Keseceğim seni! Dur! Keseceğim! Dur!
Ulan bu polis nereden çıktı? Çekiliyoruz.
Allah'ım ne oluyor ya? Bütün deliler aynı anda. Ya ikisi aynı anda olur mu el insaf ya? Var teker teker gelsinler.
Kaçma diyorsun ha! Kaçma! Keseceğim! Nerede lan o? Nerede o? Nerede lan o? Nerede diyorum? Kaçma diyorum sana! Keseceğim seni! Keseceğim!
Amirim, Sokrat'ın adamları kaçıyor.
Yemişim Sokrat'ın adamlarını lan. Kertenkele nerede?
Hala kertenkele diyorsunuz ya. Allah'ım ya. Yarabbim ya.
Yürü lan yürü.
Yani isterseniz bana ükela mükela deyin amirim ama sizin bu kertenkele takıntınız benim istikbalime mal oluyor. Yani sizin yüzünüzden daha Selo'ya evlilik teklifinde bulunamadım ya.
Başlayacağım lan şimdi senin evlilik teklifine de sana da. Gel.
Gel.
Ünsal Başkomiserim, Emniyet Müdürü sizi görmek istiyor.
Ne? Amirimin amiri ha?
Emniyet müdürü mü? Sinirli mi? Tamam çık sen çık. Niye görmek istiyor ki beni şimdi ya?
Ya neden olacak amirim? Levent'le senin arasından çekil diyecek herhalde.
Lan. Sen ne oturuyorsun burada?
İyi takılıyorum.
Çık dışarı. Çık!
Buyurun amirim.